Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle işletme teslimatlarımıza devam ediyoruz. Çorum Merkez Çomarbaşı Köyü'ndeyiz.
Çomarbaşı Köyü.
Arap Kabak Beyefendi'ye otuz üç adet Danimarka Holstein gebe düvelerini teslim ettik. Ee, Danimarka'ya kendiniz gittiniz. Seçimlerinizi kendiniz gerçekleştirdiniz. Ee, bizi ve ekip arkadaşlarımızın Avrupa'daki sizle <clears throat> ilgilenmesi ve işleyişi kısaca bir anlatabilir misiniz?
Ee, zaten bu Kayalar Grup'la ikinci e, parti hayvan getirişimiz. Geçen sene yaklaşık bir yedi sekiz ay önce Alman Holstein'i getirdik. Memnun kaldık. Bir de Danimarka getirelim dedik. Hayvanlar yaklaşık yirmi gün önce gidip kendim fiziksel özelliklerine, pedigri kayıtlarına bakarak e, işletmelerden seçtim. Yani seçtiğimiz hayvanlar e, Kayalar Grup'tan memnunuz. Arkadaşların ilgilenmesi ve en azından e, şu var, sözünün ve e, yaptıkları hizmetin her zaman arkasındalar. E, ya hiçbir zaman ben bir buçuk senelik periyotta Kayalar Grup tarafından bir mağduriyet yaşamadım. Ayrıca Mehmet Bey'e, Cem Bey'e ve diğer arkadaşların hepsine ayrı ayrı isimlerini bilmedim. Teşekkür ederim. E, genel olarak hayvanlarımız dediğimiz gibi Danimarka Holstein'ı e, fiziksel olarak biraz yol yorgunluğu olduğu için şey ama ilk getirdiğimiz hayvanlardan çok memnunuz. Onun için ikinci partide de tekrar Kayalar Grubu tercih ettik. Tekrar getirecek olursak yine tercihimiz Kayalar Grup olacak. Kayalar Grup teşekkür ederiz.
Abi teşekkür ederiz. Ee, sen bana çok bir laf bırakmadın zaten. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sizler de genesi bu yüksek hayvanlara sahip olmak isterseniz bizlere sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi ve sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Tüm üreticilerimize hayırlı ve bereketli işler diliyoruz.